Merhabalar arkadaşlar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. O zaman çok fazla hani konuşmadan ben direkt metne geçmek istiyorum. O kadar güzel yapılar var ki ama bir şey hani e, söyleyeyim öncesinde. Hemen geçeceğim dedim ama geçemedim. Şimdi bundan sonraki birkaç videomuzda e, şöyle bir düzen e, tutturacağız. Yine göreceğiniz bir metin olacak karşınızda ama mesela bugün özellikle ilişkilendirmeleri konuşacağız. Yani cümlelerin içine işte bu bununla ilişkilidir, işte bu buna neden olur, o onun etkisidir, bu buna etkiler gibi şeyler olacak. Yani belli bir bakış açısıyla yazacağız. Essaylerinizde de bir neden sonuç ilişkisi, ilişkilendirme gibi bir şeyler yapacağınız zaman bunlar üzerinden gidersiniz. Bu yapıları böyle bir yoğun olarak görelim istedik. Bunun dışında mesela neler olacak? Örneklemeler, işte zıtlıklar. Yani birkaç video boyunca böyle bazı noktalara yoğunlaşalım istiyoruz. O yüzden bugünkü videoda ilişkilendirme üzerine görebilirsiniz. Öyle yani öyle bir bakış açısıyla değerlendirebilirsiniz. Hadi şimdi metne gidelim. Ve videomuzun sonuna geldik. Bugün biraz böyle girdik çıktık her yere arkadaşlar. Yani bir şeyin böyle farklı farklı söylenişleri bu noktada çok önemliydi. Çünkü essaylerde en çok kullandığımız şeydir ilişkilendirme. Makalelerde en çok kullandığımız şey ve öğrenciler kendini tekrar etmekten e, puan kaybediyor. O yüzden bir lafı başka nasıl söyleyebiliriz ya da yapısal olarak nasıl zenginlikler katabiliriz noktasında bayağı bir şey konuştuğumuza inanıyorum. Aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda buluşalım. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.